Psikoloji tarihinde çok az kişinin bildiği bir sır var. Yüzyıla yakın bir süredir Zürih'in arşivlerinde kilitli kalan bir şey, nihayet ona ulaştığımda üniversitelerde Carl Jung hakkında öğrendiğim her şeyin, gerçeğin sadece küçük bir parçası olduğunu anlamamı sağlayan bir şey. iki bin üç kışıydı ve İsviçre'nin Küsnacht kasabasındaki Jung Enstitüsü'nde soğuk bir odada oturmuş, yıllarca tozlu kutularda kaybolmuş olan ve yeni kataloglanmış eski yazışmaları inceliyordum. Freud'a yazılmış mektuplar, hastaların el yazmaları ve kişisel notlar arasında orada olmaması gereken bir şey buldum. Zamanın sararttığı sayfaları olan bir seyahat günlüğü, eski Almanca ile Latince karışımı yazılmış ve hemen tanımadığım bir dilde bazı bölümler içeriyordu. El yazısı inkar edilemezdi, Jung'un en mahrem yazılarında kullandığı o açılı ve kesin yazı. Ve o sayfalarda yazılanlar sadece Jung hakkındaki değil, insanlığın öz bilgiye doğru tüm yolculuğu hakkındaki anlayışımı tamamen değiştirdi. Günlük bin dokuz yüz yirmi tarihli, Jung'un hayatında kritik bir dönemdi. Freud ile kesin olarak kopmuş, kolektif bilinç dışı ve arketipler hakkındaki teorilerini geliştiriyordu ve daha sonra bilinç dışı ile karşılaşma olarak adlandıracağı süreci yaşıyordu. Ancak bu günlükte kimsenin bilmediği bir şey vardı. Jung gizlice Kuzey Afrika'ya seyahat etmiş, Mısır'dan geçerek Etiyopya'ya kadar ulaşmıştı. Ve bu yolculuğun nedeni olağanüstüydü. Notlarına göre daha sonra bireyleşme olarak adlandıracağı psikolojik dönüşüm sürecini anlamanın anahtarını içeren ilk dönem Hristiyan metinlerinin izini sürüyordu. İlk sayfalarda Jung, Addis Ababa'da yaşayan İsviçreli bir papazdan aldığı bir mektup hakkında neredeyse hummalı bir aciliyetle yazıyordu. Sadece Peder Wilhelm olarak not ettiği bu papaz, Etiyopyalı keşişlerin İsa'nın diriliş sonrası dönemi hakkında tam İncil'lere sahip olduğunu, Batı kiliselerinin kutsal kitaplarına hiç dahil etmediği tam kırk günlük öğretiler içerdiğini keşfetmişti. Ve işte beni şaşkına çeviren şey buydu. Jung bu metinlerle dini nedenlerle ilgilenmiyordu. Onlarda tamamen farklı bir şey görüyordu. Jung için İsa'nın ölümü yendikten sonra verdiği öğretiler aslında psişik dönüşüm sürecinin detaylı bir haritasıydı. İnsan bilincinin kendi sınırlarını nasıl aşabileceğinin ve onun self, tam benlik olarak adlandırdığı şeyi nasıl bütünleştirebileceğinin kesin bir tanımıydı. Jung'un notları titizdi.
Etiyopya dağlarında izole bir manastıra nasıl erişim sağladığını, keşişlerin başlangıçta Avrupalı ve Protestan olduğu için ona nasıl güvenmediğini, ancak haftalarca süren konuşmalar ve Hristiyan mistisizmi hakkındaki bilgisini gösterdikten sonra nihayet eski el yazmalarını incelemesine izin verdiklerini anlatıyordu ve orada bulduğu şey insan ruhunun doğası hakkındaki en derin şüphelerini doğruluyordu. Bu metinlere göre diriliş sonrası İsa sadece yaşadığını göstermekle kalmamış, kırk gün boyunca öğrencilerine Jung'un daha sonra gölge olarak adlandıracağı şeyle yüzleşmeyi içeren, anima ve animus olarak tanımlayacağı karşıtların bütünleşmesini ve nihayet metinlerin içsel ilahiyle birleşme olarak adlandırdığı, Jung'un self'in gerçekleşmesi olarak tercüme edeceği şeyi içeren spesifik iç dönüşüm tekniklerini öğretmişti. Jung bu Etiyopya İncil'lerinden tüm pasajları not etti ve her birinin yanına kendi psikolojik yorumlarını yaptı. Birinde İsa öğrencilerine kendilerinin en derinliklerine, kişisel şeytanların yaşadığı yere inmeleri gerektiğini ve orada onlarla korkuyla değil, merhametle yüzleşmeleri gerektiğini, her şeytanın bütünleştirilmeyi bekleyen kendi ruhlarının sadece parçalanmış bir parçası olduğunu kabul ederek söylüyordu. Jung bu pasajı altını çizerek kenar boşluğuna şunu yazıyordu: Bu tam olarak gölgeyle çalışmadır. En karanlık yönlerimizin yok edilmemesi gerektiğini, anlaşılması ve bütünleştirilmesi gerektiğini kabul etmektir. Başka bir pasajda metinler İsa'nın her insanın içinde var olan eril ve dişil ilke hakkında öğrettiğini ve gerçek tamlığın ancak bu iki ilke uyumlaştırıldığında geldiğini anlatıyordu. Jung bundan heyecana kapılıyor ve kliniğinde anlamaya başladığı erkekteki animanın ve kadındaki animusun bütünleşme sürecinin tam olarak bu olduğunu not ediyordu. Ancak bu metinlerde Jung'un dikkatini tamamen çeken daha da derin bir şey vardı. Etiyopya İncil'leri İsa'nın öğrencilerini sadece ahlaki anlamda değil, ruhani yolun anlayışının çarpıtılması anlamında gelecek büyük bir yozlaşma konusunda uyardığını anlatıyordu. Bu metinlere göre insanların büyük dini kurumlar inşa edeceği, katı dogmalar ve güç hiyerarşileri oluşturacağı, ancak öğrettiği gerçek iç dönüşümle bağlantıyı tamamen kaybedeceği bir zaman gelecekti. Ve daha da olağanüstü olanı, İsa'nın bu olduğunda gerçek bilgeliğin dini gücün merkezinde değil, uzak ve unutulmuş yerlerde, kenar bölgelerde korunacağını ve yeniden ortaya çıkmak için doğru zaman gelene kadar orada kalacağını söylediğiydi. Jung bunda sadece kurumsal kilise hakkında değil, gerçek psikolojik bilginin de kendi döneminin akademik psikolojisi tarafından nasıl marjinalleştirileceği hakkında bir kehanet görüyordu.
Etiyopya metinlerinin kurumsal Hristiyanlığın bile unuttuğu sırları sakladığına ve bu sırların psişik bütünlüğe doğru insan yolculuğunu anlamak için temel olduğuna ikna olmuştu. O günlüğe dalmış geçirdiğim günlerde Jung'un incelediği Etiyopya metinleriyle onun takip eden on yıllarda geliştireceği merkezi kavramlar arasında şaşırtıcı bağlantılar fark etmeye başladım. bin dokuz yüz yirmideki Etiyopya yolculuğunun sadece kişisel bir merak değil, en önemli teorilerinin formülasyonunda kurucu bir an olduğu giderek daha net hale geliyordu. Jung, Etiyopya metinlerinin diriliş sonrası kırk günlük öğretilerden bahsettiğini ve bu kırk günde derin psikolojik dönüşüm süreçlerinden geçen kendi hastalarında gözlemlediği şeyle mükemmel bir paralellik gördüğünü anlatıyordu. Bu anlık bir süreç değil, acele edilemeyecek belirli aşamalardan geçen zaman sabır ve yolculuk gerektiren bir süreçti. Notlarında Jung, daha sonra bireyleşme süreci olarak bilinecek şeyi Etiyopya öğretilerini şablon olarak kullanarak taslak çizmeye başlıyordu. Bu metinlere göre İsa, öğrencilerinin kendisi çarmıha gerildiğinde yaşadıkları egonun sembolik ölümünden sonra bir kerede gerçekleşmeyen ancak kişinin kendisini ve gerçekliği algılayışını tamamen dönüştüren kademeli açılımlar yoluyla gerçekleşen bir yeniden doğuşun gerekli olduğunu öğretmişti. Jung özellikle İsa'nın öğrencilerinin sonsuzluğun gözleriyle görmeyi öğrenmeleri gerektiğini söylediği bir pasaja büyük ilgi duyuyordu. Jung, bunu her bir bireyin yaşamının özel koşullarının ötesinde var olan arketipsel kalıpları algılama yeteneği geliştirmek olarak yorumluyordu. Tam olarak kolektif bilinç dışı kavramı olarak formüle etmeye başladığı şey buydu, kişisel deneyimi aşan ve her insanı Jung'un arketipler olarak adlandıracağı evrensel deneyim kalıplarıyla bağlayan psişenin bu boyutu. Etiyopya metinleri Jung'a göre dışsal vahiy yoluyla değil, kişinin kendi psişesine derin dalış yoluyla tüm insanlar tarafından erişilebilir evrensel bir bilgeliğin var olduğu sezgisini doğruluyordu. Ancak işte beni haftalarca tedirgin eden bir şey geliyordu. Jung günlüğünde İsa'nın diriliş sonrası verdiği bu derin öğretilerin kurumsal kilise tarafından kabul edilen kutsal yazılardan sistematik olarak çıkarıldığı konusundaki farkındalığı hakkında tekrar tekrar yazıyordu ve Jung bunun nedenini sorguluyor. Vardığı sonuç rahatsız ediciydi. Bu öğretilerin dönüşüm gücünü doğrudan her bireyin eline verdiğine ve dini bir kurumun arabuluculuğunu gereksiz kıldığına inanıyordu.
İnsanlar kendi psişelerinin aşkın boyutuna doğrudan erişebileceklerini bilirlerse, ilahin dışarıda onları yargılamayı beklemiyorken, içlerinde bütünleştirilmeyi beklerken olduğunu anlasalardı, kilisenin rolü ne olurdu? Jung bunu sadece dini bir sorun olarak değil, tüm Batı medeniyetini etkileyen psikolojik bir sorun olarak görüyordu. Kilise konsilleri tarafından bu öğretilerin baskılanması, onun için gerçek dönüşüm olasılığının kolektif bir baskılanmasını temsil ediyordu ve içsel otoritelerle bağlantılı olmak yerine dış otorite ve bağımlı nesiller yaratıyordu. Ve bunun sadece dini değil, aynı zamanda tıbbi, eğitimsel ve hatta psikolojik olan tüm kurumlarda tekrarlandığını fark etmeye başlıyordu. Eğilim her zaman az sayıda uzmanın bilgiyi elinde tuttuğu ve kitlelerin cehalet ve bağımlılık içinde kaldığı bilgi hiyerarşileri yaratmaktı. Jung notlarında çok önemli bir ayrım yapıyordu. Kanonik İncil'lerin sahte olduğunu veya kilisenin tamamen yozlaşmış olduğunu söylemiyordu. Kurumlar tarafından anlatılan hikayenin her zaman eksik olduğunu, gücü elinde tutanların çıkarlarına hizmet etmek için düzenlendiğini ve en derin gerçeğin tam olarak dışlanmış, marjinalleştirilmiş, unutulmuş olanlarda olduğunu söylüyordu. Jung'un Etiyopya metinlerinde bulduğu spesifik öğretileri detaylandırdığı, her zaman kendi klinik çalışmasıyla paralellikler kurduğu sayfalar vardı. Bir pasaj İsa'nın öğrencilerine uzun oruçlar, spesifik meditasyonlar ve doğayı seyrederek genişletilmiş bilinç hallerine nasıl gireceklerini öğrettiğinden bahsediyordu. Jung, bunun tam olarak kendi kişisel deneylerinde keşfettiği şey olduğunu, daha sonra Kırmızı Kitap'ta anlatacağı bilinç dışıyla karşılaşma dönemlerini not ediyordu. Metinler ayrıca bu genişletilmiş bilinç halleri sırasında zihinde kendiliğinden ortaya çıkan imgelerle nasıl çalışılacağına dair talimatlar içeriyordu ve Jung bunda geliştirmekte olduğu aktif hayal gücü yöntemini tanıyordu. Sanki Etiyopya metinleri modern psikoloji var olmadan iki bin yıl önce uygulanan derin bir psikoterapiyi tanımlıyordu. Başka bir büyüleyici bölüm metinlerin içsel düşman ile karşılaşma olarak adlandırdığı şeyi ele alıyordu. Bu kutsal yazılara göre İsa, her insanın içinde kendisinde reddettiği her şeyi temsil eden bir figür taşıdığını ve gerçek dönüşümün ancak bu düşmanla bilinçli ve sevgi dolu bir karşılaşma olduğunda gerçekleştiğini öğretmişti. Jung, bunu gölgeyle çalışmanın mükemmel bir tanımı olarak görüyordu, egonun kabul edilemez bulduğu ve başkalarına yansıttığı her şeyi içeren kişiliğin bu yönü. Ancak belki de en olağanüstü olanı Jung'un Etiyopya metinleriyle senkronisiste hakkında geliştirmeye başladığı kavram arasında kurduğu bağlantıydı.
Etiyopya İncil'leri diriliş sonrası, görünüşte rastgele olayların öğrenciler için anlamlı şekillerde bağlanmaya başladığını, sanki evren onların içsel dönüşümlerine dışsal işaretlerle yanıt veriyormuş gibi olduğunu anlatıyordu. Jung bu pasajlardan heyecan duyuyor ve bunun psişenin iç durumları ile yaşadığımız dış olaylar arasında fiziksel anlamda nedensel olmayan ancak psikolojik anlamda anlamlı olan derin bir bağlantı olduğu sezgisini doğruladığını not ediyordu. Bir kişi derin bir bireyleşme sürecinden geçtiğinde etrafındaki dünyanın kendisinin sadece tesadüfle açıklanamayan anlamlı tesadüfler yoluyla bu dönüşümü desteklemek için komplo kurduğu fikrini formüle etmeye başlıyordu. Etiyopya metinleri İsa'nın öğrencilerine bu işaretlere dikkat etmeyi, dünya kitabını kendi içsel yolculuklarının bir uzantısı olarak okumayı öğrettiğini öne sürüyordu. Biliyor musunuz o günlükte beni en çok etkileyen neydi? Jung'un o eski metinler karşısındaki alçak gönüllülüğü. İşte yirminci yüzyılın en büyük düşünürlerinden biri, İnsan psişesi hakkındaki temel bilgeliklerin binlerce yıldır bilindiğini, büyük güç merkezlerinde değil kenarlarda, Batı'nın her zaman aşağı gördüğü bir kilisenin izole manastırlarında korunduğunu kabul ediyordu. Jung, o öğretileri nesiller boyunca koruyan, el yazmalarını elle kopyalayan, tüm metinleri ezberleyen, Roma'nın silmeye çalıştığı bir geleneği canlı tutan Etiyopyalı keşişler hakkında bir tür saygıyla yazıyordu. O keşişler de modern psikoloji dilini kullanmasalar bile derin psikolojik bilginin gerçek koruyucularını görüyordu. Ve Jung burada beni bugüne kadar takip eden bir gözlem yapıyordu. Geliştirmeye çalıştığı psikolojinin yeni bir icat değil, bilimsel bir dil kullanarak eski bilgeliklerin yeniden keşfi olduğunu yazıyordu. Arketipler, kolektif bilinç dışı, bireyleşme, tüm bunlar çeşitli geleneklerin derin ruhani öğretilerinde zaten mevcuttu. Ancak onları korumakla yükümlü kurumlar tarafından unutulmuş veya çarpıtılmıştı. Onun gördüğü gibi işi, otantik ruhani geleneklerle bağlantısını kaybetmiş olsa bile modern insanın anlayabileceği ve uygulayabileceği bir dile bu eski bilgeliği tercüme etmekti. Ve buraya kadar bu yolculukta gelen siz, Jung'un bu keşiflerinin bugün hayatlarımızda nasıl yankılandığını fark ediyor musunuz? Sizden sadece bir abone düğmesine tıklamanızı istemiyorum. Sizi daha derin bir şey arayan, yüzeysel cevaplarla yetinmeyen, kendi içlerine bakmak ve orada hem gölgeyi hem de ışığı bulmak cesaretine sahip insanlardan oluşan bir topluluğun parçası olmaya davet ediyorum.
Bu sizde yankı buluyorsa, bu öz bilgi yolculuğunda keşfedilmeye değer bir şey olduğunu hissediyorsanız bizimle kalın. Ve yorumlarda bana anlatın, senkronisite deneyimleri yaşadınız mı? Dış dünyanın içsel yolculuğunuzu yansıttığı o anlar. Hikayelerinizi öğrenmek için gerçekten meraklıyım. Jung'un günlüğüne geri dönersek, onun kurumsal kiliseyle doğrudan mistik deneyim sorunu olarak adlandırdığı şeye adanmış tam bir bölüm vardı. Etiyopya metinlerinin modern psikolojinin acilen anlaması gereken bir şeyi ortaya çıkardığını yazıyordu. Tam olarak korumaları gereken şeyi boğan güç yapıları yaratma insan eğilimi. Jung'a göre bu, Hristiyanlık kişisel dönüşüm hareketinden imparatorluk dinine dönüştüğünde oldu. Ancak aynı kalıbın insan hayatının tüm alanlarında kendisinin yaratılmasına yardım ettiği psikolojide dahil olmak üzere tekrarlandığını görüyordu. Jung'un kendi analitik psikolojisinin karşılaşacağı tehlikeler konusunda neredeyse peygamberane bir öz farkındalık gösterdiği bir bölüm vardı. Keşiflerinin başka bir katı inanç sistemine dönüştürülmesinden, Jungcu analistlerin arketipleri değişmez dogmalar gibi yorumlayan yeni bir rahip sınıfı haline gelmesinden korktuğunu yazıyordu. Oysa aslında her kişi kendi arketipsel deneyimlerinin anlamını kendisi keşfetmeliydi. Etiyopya metinleri Jung'a göre bu tür ruhani bilginin katılaşmasına karşı doğrudan bir uyarı içeriyordu. Jung, İsa'nın öğrencilerini uyardığı bir pasajı kopyalıyordu. Birçok kişinin onun adına muhteşem tapınaklar inşa edeceğini, ancak gerçek tapınağın dönüşmüş insan kalbi olduğunu unutacaklarını, detaylı ritüeller yaratacaklarını, ancak kutsalla doğrudan deneyim temasını kaybedeceğini, kelimeleri ezberleyeceklerini, ancak kelimelerin ortaya çıktığı sessizliği anlamayacaklarını söylüyordu. Jung için bu sadece Hristiyan kilisesine bir eleştiri değil, her insan kurumunun gerçek üzerinde güce, özgürlük üzerinde kontrole, öz üzerinde biçime nasıl tercih etme eğiliminde olduğunun bir tanımıydı. Ve notlarında sürekli kendine şunu soruyordu: aynı tuzağa düşmeyen bir psikoloji nasıl yaratılır? Psişik dönüşüm hakkında bilgi nasıl yeni bir ortodoksi yaratmadan aktarılır? İnsanlara tek tip bir gelişim modeli dayatmadan kendi yollarını bulmalarına nasıl yardımcı olunur? Bu sorular Jung için merkezi öneme sahipti ve Etiyopya metinleri bazı cevaplar sunuyor gibiydi. Bunlardan biri gerçek ruhani veya psikolojik bilginin hiçbir zaman tamamen sistemleştirilemeyeceğiydi. Çünkü her kişinin benzersiz bir yolculuğu, benzersiz bir kişisel semboller seti, kolektif bilinç dışı ile benzersiz bir ilişkisi vardır. Arketipler yapılarında evrenseldir ancak bireysel tezahürlerinde sonsuz şekilde çeşitlidir. Jung'un Etiyopya öğretilerini diriliş sonrası kırk gün boyunca hastalarında derin krizler ve ardından yenilenme yaşadığını gözlemlediği şeylerle ilişkilendirdiği büyüleyici sayfalar vardı. Bir kalıp olduğunu fark ediyordu. Önce sembolik ölüm geliyordu. Egonun eski yapıları yetersiz göründüğünde ve çöktüğünde. Sonra kaos ve kafa karışıklığı dönemi geliyordu. Kişi eski referans noktaları olmadan kaybolmuş hissediyordu. Ve sonra yavaş yavaş yeniden doğuş süreci başlıyordu. Egonun yüzeysel özdeşleşmelerine dayalı olmayan ancak psişenin bütünlüğüyle daha derin bir bağlantıya dayalı yeni bir self ilişkisi ortaya çıkıyordu. Etiyopya metinleri çarmıhtan sonra öğrencilerdeki tam olarak bu süreci anlatıyordu ve Jung bunda dini bir hikaye değil, evrensel psikolojik bir sürecin sembolik tanımını görüyordu. Dirilmiş İsa'nın egonun çözülmesinden sonra ortaya çıkan self'i temsil ettiğini ve kırk günlük öğretimin bu dönüştürücü deneyimi günlük yaşama entegre etmek için gerekli zamanı temsil ettiğini yazıyordu. Ani bir içgörüye veya güçlü bir mistik deneyime sahip olmak yeterli değildi. Bu deneyimin işlenmesi, anlaşılması ve nihayet yaşam tarzına dahil edilmesi için zamana ihtiyaç vardı. Jung ayrıca Etiyopya metinleri ile diğer kültürlerin ruhani gelenekleri arasında şaşırtıcı bağlantılar kuruyordu. kırk günlük öğretimin Buda'nın aydınlanmasından sonra Bodhi ağacı altındaki kırk gününü veya Musa'nın Sina Dağı'ndaki kırk gününü veya İsa'nın hizmetine başlamadan önce çöldeki kırk günlük orucunu hatırlattığını not ediyordu. Jung için kırk sayısı gerçek değil sembolikti. Herhangi bir derin dönüşüm için gerekli kuluçka süresini temsil ediyordu. Yeni bilincin üretildiği ancak henüz tam olarak doğmadığı bir zaman. Ve bunu klinik pratiğinde sürekli görüyordu. Derin deneyimler yaşayan hastalar bunları entegre etmek için zamana ihtiyaç duyuyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi hemen normal yaşama dönemezlerdi. Geri çekilme, yansıtma ve kademeli yeniden entegrasyon dönemi gerekliydi. Etiyopya metinleri bunu mükemmel bir şekilde anlıyor gibiydi. İsa'nın onları tek başlarına bırakmadan önce kırk gün boyunca öğrencilerini nasıl dikkatle hazırladığını anlatıyordu. Jung'un keşfettiği başka bir büyüleyici boyut da vizyon ve mistik deneyimler meselesiydi. Etiyopya metinleri kırk gün boyunca öğrencilerin sadece İsa'nın değil, daha önce onlar için görünmez olan gerçekliğin tüm boyutlarının vizyonlarını gördüklerini anlatıyordu. Jung bunu psikolojik olarak kolektif bilinç dışına erişimin açılması olarak yorumluyordu. Arketiplerin yaşadığı ve kişisel egoyu aşan deneyimlere sahip olunabilen psişenin o boyutu.
Bu vizyonların patolojik anlamda halüsinasyonlar olmadığını, bilinçli egonun entegre etmesi gereken bilgi ve psişik enerji getiren bilinç dışı patlamalar olduğunu yazıyordu. Ve burada Jung çok önemli bir nokta yapıyordu. Modern psikoloji, özellikle Freudçu versiyonu, tüm mistik veya vizyoner deneyimleri patolojize etme eğilimindeydi ve onları nevroz veya psikoz belirtileri olarak görüyordu. Ancak Jung, Etiyopya metinlerinden ve kendi kişisel deneyiminden etkilenerek bu deneyimlerin uygun bağlamda gerçekleştiğinde ve yeterince entegre edildiğinde derinden iyileştirici ve dönüştürücü olabileceğine inanıyordu. Sorun vizyon görmek değil, onlarla ne yapacağını bilmemek veya daha kötüsü modern materyalist kültür tarafından hiçbir şey ifade etmediklerini öğretilmekti. Etiyopya metinleri bu vizyoner deneyimleri gariplikleri olarak değil, Jung'un bireyleşme olarak tercüme ettiği ruhani dönüşüm sürecinin temel bir parçası olarak büyük bir ciddiyetle ele alıyordu. Günlüğün son bölümlerinde Jung, o Etiyopya yolculuğunun kendi yolculuğu için anlamı hakkında daha kişisel düşünceler yapıyordu. Yüzyıllar boyunca diriliş sonrası İsa'nın öğretilerini alan o öğrencilerle ve çağlar boyunca bu öğretileri koruyan keşişlerle bağlantılı hissettiğini yazıyordu. Gerçek arayıcılarının kesintisiz bir zinciri vardı. Her biri kendi çağında ve kültüründe, ancak hepsi insan varoluşunun aynı temel gizemlerini anlamak için mücadele ediyordu. Ve Jung kendini bu zincirin bir halkası daha olarak görüyordu, eski bilgelikleri modern bir dile tercüme etmeye çalışıyordu, kendi formülasyonlarının da sonunda gelecekteki keşifler tarafından aşılacağını biliyordu. Ancak temel kalacaktı. Her insanın içinde sınırlı egoyu aşan bir bütünlük potansiyeli taşıdığı ve bu potansiyeli gerçekleştirme yolculuğunun aynı zamanda bir insanın üstlenebileceği en zor ve en ödüllendirici yolculuk olduğu gerçeği. Jung o günlüğü beni derinden duygulandıran bir düşünceyle bitiriyordu. Etiyopya metinlerinin kendisine gerçek bilgeliğin hiçbir zaman hiçbir kurumun, hiçbir kilisenin, hiçbir düşünce okulunun mülkü olmadığını öğrettiğini yazıyordu. Bilgelik kenarlarda, unutulmuş yerlerde, resmi kimlik bilgilerine sahip olup olmadıklarına bakılmaksızın samimiyetle arayanların kalplerinde yaşar. Ve bir bilgelik geleneği onu güç ve kontrol aracına dönüştüren bir kurum tarafından ele geçirildiğinde, bilgeliğin kendisi geri çekilir ve başka bir yere gider, görmeye gözü ve aramaya cesareti olanları bekler. Jung kendi psikolojisini yeni bir kurum değil, her kişinin bütünlüğe giden kendi benzersiz yolunu bulmasını sağlayan bir yöntem bir yaklaşım yaratma girişimi olarak görüyordu. Etiyopya metinleri onun için bunun İsa'nın gerçek öğretisi olduğunu da doğruluyordu. İnanılacak bir dizi dogma değil, yaşanacak bir dönüşüm süreci, takip edilecek kurumsal bir din değil, üstlenilecek kişisel bir yolculuk. Ve bu yolculuk ister Jung'un dilinde bireyleşme, ister dini dilde kurtuluş olarak adlandırılsın, temelde aynıydı. Tüm sosyal maskeler, tüm kültürel koşullandırmalar, egonun tüm sınırlı özdeşleşmeleri ötesinde, gerçekte kim olduğunuz olma süreci. Düşündüğünüzden çok daha fazla olduğunuzu, psişenizde sizi tüm insanlıkla ve varoluşun nihai gizemiyle bağlayan derinlikler olduğunu keşfetme yolculuğuydu. Bu yolculuğun sonuna birlikte geldik, en azından şimdilik. Ve size tamamen samimi bir şey söylemek istiyorum. Jung'un bu fikirlerini keşfederken içinizde bir şeylerin hareket ettiğini hissettiyseniz, kendinizi tanımak için bu derinliklere dair içsel bir çağrı olduğunu fark ettiyseniz, bu duygunun ölmesine izin vermeyin. Kanala abone olun, bunu söylediğim için değil, kendinizde bu öz bilgi açlığını tanıdığınız için. Ve lütfen yorumlarda bu düşüncelerin sizde ne uyandırdığını paylaşın. Jung psikolojisinin hangi yönlerini daha derinlemesine keşfetmemizi istersiniz? Kendi arketiplerinizle, gölgenizle, senkronisitelerle deneyimler yaşadınız mı? Her yorumunuz sadece geri bildirim değil, insan olmak ve bütünlüğü aramak anlamının ne olduğu hakkındaki bu kolektif konuşmaya bir katkıdır. Hepimiz bu yolculukta birlikteyiz ve sesiniz önemli. Burada olduğunuz için içtenlikle teşekkür ederim.